O kim ki?
Kim?
Şu Cüneyt. Kim ki?
Kim derken geçmişi mi?
O Cüneyt kim oluyor da Cevdet Emiroğlu'nun kızının hayatına kastedebiliyor? Sen onu önceden tanıyordun öyle değil mi?
Cüneyt'i mi?
Hı hı. Cüneyt'i.
Evet, ondan bilgi alıyordum.
Yani parasını ödedikten sonra milletin pis işlerini yapan biri işte.
Öyle sanırım. Ama onu bulunca kendi ellerimle.
Öldüreceksin. Eyvallah. Ama öyle yapmayacağız. Başka bir şey yapacağız. Etrafa haber sal. Cüneyt'i bana sağ getirene on milyon. Hani olur ya, biri onu öldürmeye kalkar, onu sağ getirene de elli milyon. Biri bana çok sert vurmaya kalktı Köksal.
Olur. Ama şansını kaybetti. Şimdi korkuyor. Benim ne yapacağımı düşünüyor, merak ediyor. Geride bıraktığı izleri teker teker düşünüyor. Acaba nerede hata yaptım diye içi içini yiyor. <laughs> Böyle durumlar bana neler yapabileceğimi hatırlatıyor. Nelere kadir olduğumu. Peki. Plan değişti Köksal. Eve gitmiyoruz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.